Yenilenebilir enerji şu anda Türkiye, dünyanın yeni petrolü. Bizim petrol kuyularımız yok. Batman'dakiler de bize yetmiyor ama aklımız var. Üstelik bunu var edecek enerjimiz de var. Üstelik tecrübemiz de var. Aspilsan'ı biz bundan kırk yıl önce kurduk. kırk yılda geldiğimiz noktada nikel kadmiyumdan başladık. Şimdi nikel e, lityuma geçtik ve önümüzdeki Mayıs'ta inşallah ilk ürünlerini ortaya çıkaracağız. Ben burasının milyar dolarlık bir şirket olmanın kıyısındaki bir e, oluşum olarak görüyorum. Başka bir şey daha var. ASPİLSAN sadece silahlı kuvvetlerimize e, ihtiyaç duyduğu bataryaları ve yarın teknolojini sunmakla kalmıyor. Fakat aynı zamanda bütün dünyaya ve dost ve müttefik ülkelerimize yeni bir zenginlik alanı, ekonominin çok önemli aktörlerinden biri olacaktır. Şu anda farkında değiliz ama beş sene sonra Aspilsan'sız bir ev dahi düşünemiyorum. Her şey enerjiye dayanıyor. Toplumlar bütün ihtiyaçlarını enerjileri üzerinden tanımlıyorlar. Üstelik enerji bakanlıklar artık Dışişleri Bakanlığı'ndan daha önemli hale geldi. Hele ki dünyada yeni, önemli olan enerjiyi depolama alanı ise elektrikli otomobiller, evdeki batarya teknolojileri ve aklınıza gelen bütün ev aletlerinde kullanıla geldiğinden dolayı iki şey eğer size ait değilse başınız dertte olacaktır ve daima dışa bağımlı olacaksınız. Bunlardan bir tanesi bataryadır, öbürü de çiptir. Türkiye bu iki alanda da eksiği vardı. Aspilsan'ın yettiği, kırk yıl önce başlattığı adımdaki bu yeni yatırımıyla dev bir adım attı. Şimdi inşallah aynı başarıyı, Aspilsan'ın başarısını, Kayserilerin Aspilsan'ı kurmadaki e, vizyonlarını bütün Türkiye'deki sanayicilerden çip üzerinden bekliyorum. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Kötü müttefikler bizi sektör sahibi yaptı. Eğer biz bugün savunma sanayinde bir yere geldiysek ambargoların bize uyguladığı baskılarla oldu. seksenli yıllarda Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra iyi ki bize ambargo uygulandı ve bugün Aspilsan'ımız var. Ve aynı şekilde bu ambargolar sebebiyle Türkiye'nin üzerine geldiler. Şu anda savunma sanayimiz dünyadaki özellikle savunma alanındaki hayati şirketlerden biri haline geldi. O anlamda ben yerli ve milli olmayan bazı alanlarda kaybedeceğimizi düşünüyorum. Burası da olabildiğince yerli ama mutlaka milli olması gereken alanlardan biri vardır. Çünkü elin silahıyla ülkeni savunamazsın, elin ilacıyla tedavi olamazsın, elin gıdasıyla karnını doyuramazsın, elin bilgisiyle ülkeni yönetemezsin. ASPİLSAN aynı zamanda bir pil fabrikası gibi görmek vizyonsuzluktur. Bana göre ASPİLSAN geleceğin teknolojilerinin üretildiği bir bakıma te, e, yarının teknolojilerin entelektüel tarlası olmak zorundadır.